Çokça konuşmak istediğin, aşkından öldüğün o kişinin aramasını istiyor isen bu pratik ritüelim tam da sana göre. Üstelik hiçbir şey yapmaya gerek yok. Sadece bir kağıt, bir kalem alacaksın, bu kadar. Evet, özellikle e, uzak düşmüşsünüzdür, engel atmıştır ya da seninle konuşmak istemiyordur, seninle biraz inatlaşıyordur. İlk başta çok ümit verip sonrasında ortadan kaybolmuştur. Ya da karşılıklı bir şekilde birbirinizi çok seviyorsunuzdur ama e, uzun zamandır arada dünyevi durumlardan dolayı ondan haber alamıyorsundur. İşte haber alacağın ritüelle seninleyim. Ee, bir tane temiz kağıt parçası alıyorsun. Çok küçük olmasını rica ediyorum ve rengi hiç fark etmez, bir kalem alıyorsun. Partnerinin ismini, ardından beni arıyorsun yazıyorsun. Ardından Felak, Nas, Fatiha surelerini üçer kez peş peşe okumanı e, ve onunla ilgili, bu sadece arama kısmı ile ilgili değil, ilişkide beklediğin istek ve niyetlerini de teker teker e, aklından geçirebilirsin. Hatta resmine bakıp yapman daha da etkiyi, etkiyi yükseltecektir. Sonrasında bu kağıdı yakmanı rica ediyorum ve küllerini kesinlikle atmıyoruz. Bir toprağa gömebilirsin ya da evde bir saksı varsa saksının içinde saklayabilirsin. Özellikle üçlü vadelerde, yakın üçlü vadelerde sonuçlar sizin için net ve tatmin edici olacaktır. Hepinizi çokça öpüyorum. Eğer e, ritüel istiyor isen vesaire detaylı açılım istiyorsan bizimle iletişime geçebilirsin.